Alarm çaldığında gözlerimi araladım. O tanıdık tuzlu deniz kokusu. Beynimin bir köşesi hala plajdaki şezlongta. Üzerimde rüzgarla hafifçe dalgalanan pareon var sanki. Ama burnuma gelen o iyot kokusu odamda açılmış camdan gelen yaz sabahının ta kendisiymiş meğer. Gözlerimi biraz daha açtım, tavana baktım, anladım, dönmüşüm. Tatile değil, hayatıma. Peki gerçekten dönebildim mi? Fiziken buradayım. Kahvemi aldım, bilgisayarı açtım, günün toplantılarına hazırlanıyorum. Ama zihnim hala gün batımında. O son akşam yediğim dondurmada, kitapla uyukladığım o öğlen uykusunda. Ve yalnız değilim. Birçok kişi için tatilden dönmek sadece bavulu boşaltmak değil. Zihin o bavulun içinde kalıyor. Ruhumuz hala o hamakta salınırken biz Excel dosyalarını açmaya çalışıyoruz. Tam da burada kendime şu soruyu soruyorum. Tatilin sadece bir lokasyon değil de bir ruh hali olduğunu kabul etsem ne olurdu? Tatilde bana iyi gelen neydi? Tatildeyken karar vermem gerekmiyor. Sürekli birilerine yanıt yetiştirmem gerekmiyor. Zaman bana ait ve zihnim bu yükten arınmış hali çok seviyor. O yüzden gerçek hayata dönerken direnç gösteriyor. Belki de bu kaçış bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Belki zihnimiz fısıldıyor, sınırlarını ihmal ettin. Bu düzende nefes alamıyorsun. Gerçekten de tatil sonrası gelen o iç sıkıntısı, o isteksizlik, o boşluk hissi, bunlar sadece geçici ruh halleri değil, bazen daha derin şeylerin habercisi. Tatil çoğu zaman zihnin bastırdığı duygularla yüzleştiği bir alan oluyor. Koşturmaca bitince fark ediyoruz, yorgunuz, yönsüzüz, tatminsiziz. Bazen tatil bile yeni bir tür mesai oluyor. Çocuklular, yazlığı olanlar, kalabalık tatil köylerine gidenler. Herkes tatilden dinlenmiş dönmüyor. Her gün günü kaçırmamak için her şeyi bir ya da iki haftaya sığdırdığımız bir maraton. Ve sonra dönüşte bizden hemen üretken, enerjik olmamız bekleniyor. Olmuyoruz. Olmayalım da. Çünkü bu da bir süreç. Üzerini örtmek yerine onunla kalabilirsek dönüşüm başlıyor. Ve bu süreci ruhumuza iyi gelecek değişikliklerle geçirmek, duyguyu dönüştürmenin en etkili yolu. Ben tatilden döndüğümde rutinimde ufak değişiklikler yapıyorum. Kendime bir geçiş alanı yaratıyorum. İlk gün kendime bir hedef koymuyorum. Sadece yapılacakları gözden geçiriyorum. Acil bekleyenlere odaklanıp diğerlerini sadece planlıyorum. Kahvemi bilgisayar başında değil de balkonda içiyorum soğumasına izin vermeden. Koşmadan, koşturmadan. Biraz da tatildeki o kendimi sevdiğim anları şehre taşımaya çalışıyorum. Tatilde en çok saçlarımın kendi kendine kurumasını severim mesela. Dönünce kurutma makinesini hemen kaldırıyorum. Sabah on dakika erken kalkıp sadece yürümek için yürüyorum. Minik değişiklikler belki ama işte bu minikler ruhuma iyi geliyor.
Araştırmalara göre tatil sonrası ruhsal düşüş farkında olunarak yönetilmezse uzun süreli motivasyon kaybına yol açabiliyor. Gerçek çözüm ise duyguyu bastırmak değil, dönüştürmekle ilgili. Bu yüzden altta yatan duyguyu bulabilmek ve bu duyguyla yüzleşebilmek ilk adım. Kritik nokta ise danışanlarıma da hep söylediğim gibi duyguyla yüzleş ama kendine nazik ol. Şimdi sana da söylüyorum. Kendine nazik ol. Bugün yorgunsan kabul et. Yavaşsan sorun değil. Başlamaya hazır değilsen önce izle, dinlen, fark et. Bugün en bunaldığın anda dur ve tatildeki en huzurlu anını düşün. Belki sabah deniz kenarındaydın. Belki sadece yatağında tavanı izliyordun. Hangi ihtiyacın karşılanıyordu o anda? Sessizlik mi? Alan mı? Hareketsizlik mi? İşte şimdi o ihtiyacı bugünkü hayatına nasıl taşıyabilirsin? Gerçek çözüm duyguyu bastırmak değil, onu anlamak ve dönüştürmek. Kendine şu soruyu bırak. Tatildeki en sevdiğim halim neydi? Ve bugün onu yaşamak için ne yapabilirim? Ben bir yerden başladım. Sen de başlayabilirsin. Bugün belki küçük bir niyetle. Bu hafta nasıl hissetmek istiyorsun? Belki sakin, belki dengeli, belki canlı. Hadi şimdi bu hissi yaşamak için kendine izin ver. Bir sonraki hafta bizi ayakta tutan içsel motivasyonumuzun izini süreceğiz. O içimizdeki devam et diyen sesi birlikte bulmaya çalışacağız. Sen de gelmek istersen kahveni kap gel. Kariyerin orta yerinde bekliyorum.